Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar ben e, klanda dostluk savaşı yapıyorduk. Troll desteler hazırlıyorduk.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
En düşük iksirler challenge falan. Onu yaparken ben böyle bir deste yaptım.
Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow.
Şu şurada bir kart yoktu. Onu daha sonradan ekledim arkadaşlar.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Burada bir tane kartı. Çok beğendim.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Tam bir, iki, üç, dört, beş.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Bir dakika. beş maç yaptım arkadaşlar o desteğiyle.
Your love was handmade for somebody like me.
beşini de yendim.
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Neyse hadi savaşa girelim. İnşallah bağlantı koptu demez.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Arkadaşlar internet çok iyi şu anda. Ama internet yok diyor.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
Şöyle başlayalım.
I'm in love with the shape of you.
iki bine indirirler herhalde değil mi?
Pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room.
iki bin iki yüz indirirler.
And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Şöyle.
Well, I'm in love with your body.
Şu goblin fıçısını da diğer taraftan. Tamam, çok iyi abi. Hop. iki bin.
I'm in love
Abi bayağı gitti be. Çok iyi, bin beş yüz ile iki bin.
with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we can, we let the story begin. We're going out on our first date.
Onları çarptık arkadaşlar vurmasın diye, yani üç yüz vuruyorlar en az.
You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
Bir de önlerinde Valkürler, onlar bayağı vuruyor.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
Şöyle
And I'm singing like, girl, you know I want your love.
saldırıya gidelim.
Your love was handmade for somebody like me.
İskelet ordusu at atacak. Atmadı.
Come on now, follow my lead.
Ama biz atacağız.
I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.
Şöyle.
Grab on my waist and put that body on me.
Tamam. Arkadaşlar deste beleşçi destesi olduğu için bir yandan çok iyi.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
Yani her bir şey attığında onun attığını engelleyebiliyoruz. Mesela Valkyrie'yi yine engelleyebilirim.
Although my heart
Engelleyecek kartım var ama iksir sıkıntım var şu anda.
I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Hop. Siz şunlara dalın.
With your body,
Tamam, iyi. Oraya mızraklıları göndereyim mi ben?
I'm in love with your body.
sekiz yüz elli yaptım arkadaşlar birini gördüğünüz gibi. Hop.
I'm in love with your body.
Şöyle diğeri de bin beş yüz yetmiş dört.
Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on.
Ay iyi ya.
Be my baby, come on.
Yani yine bayağı iyi engelledik.
Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on.
Şimdi nasıl engelleyeceğim diyecektim, engelledi.
Come on, be my baby, come on.
I'm in love with the shape of you.
Of.
We push and pull like a magnet do.
Çok iyi de şu anda zarardayım ya.
I'm in love with your body. Last night
Abi.
and now my bed sheets smell like you.
Bak bu kötü oldu.
Discovering something I'm in love with your body.
Olsun. Uzatmaya giderse ben alırım ama. Ben rahat alırım uzatmaya giderse. Hop hop. Abi işte bu. Bakın aldım yine. Çok iyi bir deste. Bence siz de yapabilirsiniz. Arkadaşım e, biraz düşük arenada olduğu için ona göre bir deste hazırlamıştım. Böyle düşük arenanın kartlarıyla. Ama gerçekten çok iş görüyor. Bir maç daha yapalım. The King. Hop şöyle bir başlayalım.
The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
Heh.
Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Buna buz büyücüsü atıyor. Çok iyi abi. Ama buz büyücüsü sıkıntı çıkacak. Bir de büyücü varsa bu bizi yener.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Ya kulübeci olsun, sıkıntı yok. Ben kulübecileri de yeniyorum bu desteğiyle.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
Hop bak.
Come on now, follow my lead.
Böyle bunu da engellerim.
I may be crazy, don't mind me.
Şimdi oraya bir ok ya da çarpma atar diyecektim.
Say, boy, let's not talk too much.
İkisini de yapmadı.
Grab on my waist and put that body on me.
<laughs> Heh.
Come on now, follow my lead.
Alev topu attı mecbur. Tamam, çok iyi.
Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
Ben diğer taraftan da geliyorum ama.
Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
Abi efsane ya. Çok iyi bu deste.
Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you.
Abi baksana bin üç yüz ile yedi yüz.
Every day discovering something brand new.
Çok iyi.
I'm in love with your body.
Vallahi hayran kaldım desteğe, yemin ediyorum ya.
I'm in love with your body.
O vursun o vursun. En azından bir kuleye alsın alabiliyorsa. Üzülmesin.
I'm in love with your body. Every day discovering something.
Oraya mızrakla atabilirdim de atmadım.
I'm in love with the shape of you. One weekend we let the story begin.
Hop. Ama onu da artık yem etmem.
We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat.
Bayağı vurdun. Hadi.
Fill up your bag and I fill up the plate.
Ah, vuramadı bir tane daha. Neyse mızraklar onları alır diye düşünüyorum.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
Öh, sıkıntı yok.
And I'm singing like, girl, you know I want your love.
No sıkıntı. Aa, o kulenin ortasına atacaktım da atamadım.
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Şimdi.
Say, boy, let's not talk too much.
Az daha gel. Tamam.
Grab on my waist and put that body on me.
Kulede vursun sana abi. Efsane oynuyorum.
Come on now, follow my lead.
Hem ben iyi oynuyorum.
Come, come on now, follow my lead.
Hem deste efsaneyi.
I'm in love with the shape of you.
Heh, saldı oraya.
We push and pull like a
Ben gelirim buradan. Gelirim. Neyle engelleyeceğim? Ha, o onunla engellenmez. Ben sana söyleyeyim. O onunla engellenmez. Yürü koçum yürü. Bakın benim deste çoktan döndü. Hop. Şöyle. Bu kadar. Yani bu kadar. Ne diyeyim ben bu adama? Ezik. Arkadaşlar. Ezik ve deste efsane. Bakalım. Arkadaşlar klana gelebilirsiniz. Klan kupası iki bin dört yüz. Yani klan böyle iyi bir klan. Biz bu klandan memnunuz. Klan sandıklarını onda on yapıyoruz zaten. Yani üç kez klan savaşına girdik. Bir kere dokuz yaptık. iki kere on yaptık. Yani o dokuz yapmamızın nedeni de çok fazla kişi aktif değildi. Arenaları da düşüktü zaten şimdi. E, yedinci arenanın altı yok gördüğünüz gibi. Bakın. Yani. Arkadaşlar yakında bizim e, klan turnuvamız da başlayacak. İnşallah. Abi bana Dart Goblin hiç gelmiyor sandıklardan. Bu ne ya? Kaldı. Yazık değil mi? Şunu korumaları yükseltelim arkadaşlar şimdilik. altı bin beş yüz kırk liramız var. Lira diyorum. İsteğimiz var. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.